Oy, merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Sade Survival'ın Ep dokuzuna hepiniz hoş geldi. Şimdi başlıyoruz. Evet. En son tabi ben Allahu Ekber. Evet, çanklar yükleniyor. Bahçeye hiç ilgilenmiyorum. Şimdi arkadaşlar, gece vakti olduğu için biz ne yapacağız? Bu arada bunlar ne işe yaradığını hala öğrenemedik. Şeker kamışı, işte şeker, ee, işte, ee, şeker çubuğu falan da filan gibi şeyler yapılıyormuş. Ama hani pek bir işe yaramıyor. Keşke süs diye koydum ben onları. Şimdi bir gece olmasını bekliyorum artık. Bir aktras, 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 aktrasyonlu. Neyse, aktrasyonlu bir şey olsun. Bir arkadaş dediydi şunu az kolay al diye de. <clears throat> Onun dediğini yapacağım şimdi. Çünkü çok acıkıyormuşuz. Ya ben de onu biliyordum da işte. Üşengeçlik diyelim. Şimdi ben biraz doğayı araştıracağım arkadaşlar. Mesela e, o kediyi ben tam böyle öldüğümde buldum. Bu arada nilüferler elinize geliyor. Nilüfer. Bunu sadece suya koyabiliyorsunuz diye biliyorum. Başka bir şey konulmuyor. Böyle saçma salak bir şey işte. İşte pardon. Ama iş, o işte değil. Ya e, işte ama o işte değil. Yani işe gitmedi o. Sadece işte o anlamda. Neyse, çok felsefe yaptık biz. Azıcık yemek yek. Yoğurt faydalıdır. Yen. Balıkta zihin açar falan demiş. Neyse. Ee, şöyle. Ya sevmiyorum şöyle saçma saçma itemlar geliyor. Deli oluyor. Neyse neyse. Başlıyoruz. Aktras, aktras, akta, ak, ak, aktras da, ak, ak. Öf, aktrasyon. <laughs> Bir türlü diyemedik. Atraksiyonda bir bölüm olsun diye. Şimdi ben buradan atlarsam biliyorum öleceğim. O yüzden ah dengeli gidelim. Dangalak dangalak hareket etmek. Ama sizin bug'ınıza ben başlayacağım mı? Domuz! Domuz! Öl bakayım domuz. Bir.
Bu arada oyunda hemen acıkıyorsunuz, kolayda bile olsa. Çünkü barışçıldan çıkardınız artık. Neyse. Oyunu Peaceful'dan aldık. Easy'ye çektik. İyi gidiyoruz. Bakalım şimdik ne yapacaktık biz? Böyle geziyoruz. Safari safari. <laughs> Bu arada biz safari'ye varamamışız. Ben vardık diye biliyorum. Belki de bir yanlış arkadaş <clears throat> arkadaşımız ya yanlış gördü ya ben yanlış gördüm. Safari'ye vardık diye biliyorum ben. Gezdik oraları ya. Allah Allah. Hii, dur dur. Ah ah ah. Burada ölünmez. Burada ölünmez. Manyak mısın evladım? Sen burada ölürsen ilk sen ilk ben seni öldürürüm. Ben ileride kırmızı kırmızı şeyler gördüm. O ne? Yok, bunlar değil. Bunlar değil. Yalnız şu ağaçla ilgili e, Hüseyin arkadaşımızla bayağı iyi bir şakamız olmuştu. E, bugün hatırlayacaktır o. E, ana buymuş lan. Allah belanı lan, ondan öldür mü? Ya of, bana ne kardeş ya. Oo, gitti taş kılıcım biri. Ya kalmamış ki. Neyse ki taş var hayvan gibi. Lan! Hah. Bak şimdi bak bak. Ya oğlum al işte hepsini kardeş. Doğru ya, ben pickaxe yapmıyorum ki, çok pardon arkadaşlar. yirmi dört tane yapacağız tam tamına. Değil mi? Ne kadar çok. Ne işime yarayacaksa artık bilmiyorum. Maksat yedekte dursun. Neyse tamam ya, cılkını da çıkarmıyor.
Taşlara bak, hepsi gitti ya. otuz tane bırakmışız. Ya ben shift, ha, C T R L'ye basıyormuşum. Çok pardon arkadaşlar. Doldur doldur. Evet, bunlar da bana. Artık bir zahmet. Yer yok. <clears throat> Şimdi tabii ki de arkadaşlar gere-, gereksizleri atacağız. Toprak lazım. Şekeri at. Ağacı at. Ölürsek bile gereksiz. Kitapmış. Kitap kalsın. Belki bir şey yazarım. Çitimiz var. Onları bir al. Sonra yerine bir taş kılıç koy. Sonra ne al? Aa, bunu al. Dikeriz dışarı. Tüyü alma. Sonra cima. Bal, bal kabağını al. Koy taş kılıcı. Tamam. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar mutluyuz. Ben bunları şimdi atacağım. Oh. Bunları da böyle. Bunlar üst üste ah konulamıyor biliyordum. Meğersem konuluyormuş. Başka oh gel. Gel. Şimdi senin üstüne ama çıkamam. Sen artık tuzaksın. Böyle. Evime gelenleri tek tek öldür. Ben seni şöyle bir şey yapayım. Burası bir kafes gibi bir şey olsun. Ha, bir boşluk arayla. İyi. Yalnız benim burada dikkat etmem gerek, yoksa ölürüm. Ana. Vuruyor la bu. Hem de çok vuruyor. Bu hiç iyi değil arkadaşlar. İleriki zamanlar için tabii ki de. Şeker bir gelsin o benimle. Ta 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 ta. Bitti. Anam. Mouse mouse. Neyse arkadaşlar, ben şu çitleri yapayım. Videomuzu yavaştan kapatalım. Hatta ben yapayım. Siz görün, sonra kapatalım. Hadi bay. <clears throat> Geri döndüm arkadaşlar. Hemen buradayım. Böyle bir şey yaptım. Yani üst katı fazla kullanmayı planlamıyorum. Böyle. Orada Hüseyin arkadaşımız da e, o çizdiği resmi üstüne şu çitleri de eklesin. Neyse, fazla gönderme yapmayalım. Bu bölümde bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ee, diğer bir bölüm istiyorsanız bir like yeterlidir. Ee, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ee, ve kısaca hoşça kalın.